Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için kat kat yağımızla harika bir taş böreği yaptım. Buyurun videomuza. Arkadaşlar taş böreği malzememiz hazır. Un, alfa kat kat yağımız, beyaz peynir, kaşar peynir ve maydanoz. Hep beraber tarife geçiyoruz. Buyurun. Arkadaşlar önce unu atıyoruz. Daha sonra alfa kat kat yağımızı atıyoruz. Şimdi un ve yağı biraz kavut ediyoruz arkadaşlar. Burada neden kat kat yağ kullandım? Birincisi susuz bir yağ arkadaşlar. Bizim krosan gibi, milföy gibi ürünlerde kullandığımız bir yağ. Taş böreği de biraz böyle kabaracak. Çıkınca göreceksiniz. Çok fazla detay vermiyorum. Kat kat yağla ayrıca birçok tariflerimiz de var. Kuru poğaça yapabilirsiniz. Milföy yapabilirsiniz. Krosan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün ama sizler için biz taş böreği hazırlıyoruz. Sadece üç malzeme saydık. Un, kat kat yağ ve peynir. Tuz yok, şeker yok, yumurta yok. Evet arkadaşlar, hamur olmak üzere peyniri ilave ediyoruz. Orta yağlı bir peynir işimizi çözer. Bilginiz olsun. Ardından da maydanozu da ekliyoruz. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Tezgahımızı biraz unlayalım. Taş böreğinin deme sebebimiz arkadaşlar, hamurun kıvamı biraz sert. Ama yemesi çıtır çıtır olacak, lezzetli olacak. Farkını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu çıkardık. Hamurumuzu şöyle bir toparlıyoruz. Hafif unla ve hamurumuzun yapısı bu. Görüyorsunuz. iki dakika dinlendireceğiz. Sonra açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru dinlendirdik ve açmaya başlıyoruz. Çok rahat açılıyor. Elastikliği gayet güzel ve sizi yormayacak bir hamur. Evet, bu kalınlık da yeter. Elastikliği ve yapı olarak gayet güzel. Ben bu iki kopatı kullanacağım. Siz istediğiniz gibi kare, yağın veya farklı kopatlarda kullanabilirsiniz. Evet, kopat yardımıyla da arkadaşlar topluyoruz. Şimdi birazdan diğer kopatla da keseceğim. Şimdi diğer kopatla da biraz keselim.
Evet arkadaşlar, yumurta sarısı hazır ve üzerlerini yağlıyoruz. Biraz bastırabilirsiniz arkadaşlar, kalkmaması için. Ben silpat kullandığım için hamuru bırakıyor ama tepsilerde bırakmaz. Şöyle bir çatal yardımıyla da ufak bir çatalla çekebiliriz. Üzerine süslemek için eski kaşar peyniri kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ürünümüz hazır, taş böreğimiz hazır ve fırına girmek için bizi bekliyor. Buyurun fırına gidelim. yüz yetmiş derecede yaklaşık on iki dakika. Arkadaşlar taş böreğimiz çıktı. Soğudu. Sizler için şimdi porsiyonlayacağız. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü var. Çok güzel bir koku var. Bu arada tadına bakmak için sabırsızlanıyorum ve tadına bakacağım şimdi sizler için. Bir tane sizin için kırıyorum. Taş böreği dedik ama harika bir kırılgan bir yapıya sahip ve kıyır kıyır. Bugün sizlerle harika bir taş böreği yaptık. Bu ve bunun gibi tariflerimiz için Alfa Pastacılık T V'yi takip etmeyi unutmayın.